Seni çok seviyorum arkadaşlar.
Çok mu seviyorsun arkadaşları?
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben de yapacağım şunu.
Tamam bir dakika. Bir dur. Önce selam verelim arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz diyelim.
Ben şunları, şunları falan öldüreceğim. Bak ben şimdi.
Öyle mi? Bir dakika, bir dakika. Önce ne yapıyorduk?
Yalnız.
Yerimize geçelim önce. Önce yerimize geçelim. Heh, şimdi bugün önce ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz bugün?
Bak.
Bugün oyuncaklarımızı ve süper kahramanlarımızı yıkıyoruz.
Evet.
Bir de ne yapacağız? Ördek yüzdüreceğiz.
Evet, hadi yapalım.
O zaman şimdi otur oraya. Otur o tarafa. Bak şimdi. Şimdi Kuzey, önce hangisini yıkayalım? Dinozoru mu yıkayalım? Köpeği mi yıkayalım?
Şunu yıkayalım.
O zaman e, köpeği kenara koy. Dinozorla başlayalım. Ben sana şimdi şampuan veriyorum. Bak şimdi önce tamam sen yıkayacaksın.
Ben açacağım.
Bir dakika bekle. Önce biraz onu ıslatayım. Getir buraya. Getir buraya, koy içine. Heh. Bak şimdi arkadaşlar ıslattım. Şimdi köpüğü sık üzerine. Sık sık yap, bekle bak mavi gelsin içinden. Dur ben sana yardımcı olayım bir kere.
Hadi ben açacağım.
Çevir öbür tarafa. Tamam çevir öbür tarafa. Heh. Bekle bak mavi aksın şuradan içinden. İçinden mavi aksın aksın aksın. Şimdi sık ha. Tamam kaldır şimdi çevir onu. Yeter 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 çok oldu dur. Tamam. Heh. Şimdi köpürt onu. Köpürt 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 köpürt. Köpürt köpürt köpürt. Her yerini köpürt. Dur sana biraz daha su vereyim.
Yaşayacağım.
Geliyorsun. Hop, iyice köpürt. Köpürt köpürt bembeyaz olsun her yeri. Kafasını yıka. Kuyruğunu yıka. Bacaklarını yıka. Yıka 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 yıka. Yıka yıka. Yıka aferin sana. Oh ne güzel koktu. İyice yıka. Yıkadım oralarında. Ah, ah teşekkür mi ediyor sana? Heh. Tamam yıka öbür tarafını yıka. Bacakları ne oldu? Yıkandı mı? Hayır daha köpük duruyor. Yıka iyice yıka. Bak. Kafası kuru kalmış. Dur kafasını da hafif ıslatalım. Bir dakika.
Islatma.
Islattım mı?
Islatma.
Neden?
Islatma. Ben şu an psikopat yapıyorum.
Tamam yap yap yap. İyice köpürt köpürt köpürt. Bakın arkadaşlar. Her yeri köpük oldu. Oo.
Ben
Her yeri köpük oldu. Şimdi.
ben de
Bir dakika. Ben sana ne yapalım biliyor musun?
ben de
Onu sen dökersen ama dinozoru yıkayamazsın. O yüzden ben sana döker.
ben de
Kuzey suyu veriyorum sana. Hazır mısın? Al bakalım.
Pardon.
Ama yavaş dök. Tamam mı? Yavaş yavaş dök. Oo, şimdi ne oldu? Yine içinde köpük kaldı onun.
Ha?
Ver bana. Bak şimdi ben şöyle yapalım. Dur. Ben sana suyu dökeyim ki onun köpüğü gitsin. Sen üzerindeki köpüğü al. Hani anladın mı? Kaldır dinozoru havaya. Havaya kaldır dinozoru. Heh. Şimdi ben böyle dinozoru dökeyim. Bak sen üzerini sil dinozorun. Dinozorun köpüklerini al. Heh.
Dinozorun üzerinde köpük kalmasın, tamam mı? Koyma içine dinozoru, havada kalsın. Koyma! Koyma dinozoru. Heh, bir daha gel. Şuraya getir, tam içine getir. Öyle kal. Ha, içine koyma, yere koyma. Tamam mı? Yere koyma. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu hemen, köpüğü bitti o.
Alıyorum.
Bak yıkandı bu. Bunu hemen kenara koy. Ver bana dinozoru. Ver dinozoru. Şimdi arkadaşlar böyle bu burada.
Şimdi köpeğe.
Şu, ooo. At içine köpeği. Şimdi sık bakalım. Dur bir dakika vereyim sana. İyice köpürt.
Köpeğini yıkıyorum.
İyice bir kaldır bakayım biz.
Ne demek bana?
Efendim?
İşte demek köpeğe.
Teşekkür ediyor sana köpek. Teşekkür.
Tamam seni keserim mi? Sonra babanı vereceğim sonra.
Ama her yerini. Her yerini yıka onun.
Babanı vereceğim size, tamam mı?
Ne yapacaksın?
İçiyor musun sen?
Aa,
Konuşuyor musun?
üşümüyor bence. Üşüyor mu?
İçiyorsun. Çocuk.
Dur hemen yıka o zaman. Hemen köpürt. Bak kafası babası kuru kaldı. İyice her yerini köpürt.
Çocuk. Ben biraz bitiyor yoksa.
Köpürt. Evet. Hızlı hızlı köpürt köpürt bak. Havaya kaldır bir. Havaya kaldır bir köpüğü. Bir sık bakayım böyle köpük çıkıyor mu her yerinden. Bak. Çıkıyor mu?
Şu.
Aa süper. Tamam. Harika. Koy onu koy. Yıka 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 yıka. Oo, temizlendi mi?
Çalışlanmadı.
Temizlenmedi. Biraz daha su koyayım o zaman. Ya bak şöyle. Bakın arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da beğenmeyi unutmuyoruz. Teşekkür ediyoruz size. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım nasıl oldu? Of harika oldu. Bakalım kaldır bir bakalım köpeğe. Bak kaldır bir havaya oğlum. Bak. Aha. Her yerinden su çıkıyor. Aferin sana. Tamam. Şimdi ne diyorsun? Sence oldu mu artık? Durulayalım mı onu? Bence durulayalım artık. Üşümesin köpek. Ha oğlum. Kuzey. Biraz daha su dökeyim ona. Ha? Şimdi kaldır onu. Kaldır onu, kaldır kaldır. Bak köpük oldu, her taraf köpük oldu. Kaldır kaldır, havaya kaldır.
Hoş.
Kuzeyciğim.
Bak bu
Göster bakayım bir. Arkadaşlara göster. Arkadaşlara göster bir köpüklü köpeği. Bakın arkadaşlar her yeri köpeğin köpük oldu. Bakın.
Hoş.
Bakın arkadaşlar.
Hu.
Her yeri köpük oldu.
Size kapı yapıyor.
Ne yapıyor?
Ve dans ediyor.
Dans mı ediyor?
Doktor ko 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 ko.
Tamam şimdi kaldır köpeği. Hemen durulayalım. Sırada süper kahramanlar var.
Ko.
Hadi. Süper kahramanlar var sırada. Onları da yıkamamız lazım. Hemen hemen hemen. Şuraya getir. Ortaya getir. Ortaya getir. Bakın şimdi hop köpüklerini alalım. Şöyle aferin. Bekle. İçine sokma. İçine sokma. Ha. Oo. Ver şimdi bana köpeği. Ver bakalım şimdi köpeği. Şöyle bir de sıktık mı? Tamamdır. Aha.
Köpek.
Sık sen de. Sık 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 sık. Aferin sana.
Teşekkür köpekçi.
Bayağı da köpük çıktı. Tamam şimdi ver onu bana.
Teşekkür köpek.
Aha. <laughs> Şimdi Kuzey şimdi sırada ne var?
Kika.
Hulk mu var içinde?
Evet.
Şu örümcek adam nerede?
Önce kadar
Onu da getir. Örümcek adamı da getir. Örümcek adamı. Tam ördek dolu. Örümcek adamı da getir. Ben getireyim o zaman.
koydum.
Dur onu.
Bak, bak.
At içine.
Başımı.
Heh. Şimdi onlar yüzsünler bak. Örümcek adam, Hulk ve sarı ördek.
Ude. Şude.
Tertemiz olsunlar onlar da. İyice yıka kollarını, bacaklarını.
Dede. Kay baba.
Yıka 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 yıka. Ne yapıyor?
Bak bak bak.
Nasıl ses çıkartıyor ördek?
Bak bak.
<laughs> Arkadaşlar her yerimiz köpük oldu. <laughs> Onlar da yıkandı mı? Yıkandı mı Kuzey onlar da? Ya şimdi onları da durlayalım.
Yıkamasın. Ha, yıkanmadılar.
Yıkanmadılar mı hala?
Hudura be be be.
Tamam. Birazdan yağmur başlayacak. Yağmur yağıyor.
Hayır, hayır.
<laughs> Yağmur yağdı ama.
Yapma.
Ben ya...
Yapma. Yapmayın. İstemiyorum.
Şimdi
Arkadaşlar Hulk yıkılıyor.
He?
Bıcı bıcı yapmak istedi.
E?
Sonra onu ocakta tekrarı dinlenecekler.
He. He.
Bizim de bak akladı.
Tamam. Harika. O zaman hadi gel durulayalım onları şimdi.
Basa basıyoruz. Bak ki başından üstü.
Tamam hadi gel durulayalım onları şimdi. Kuzeyciğim kaldır onu havaya. Ayağa kaldır onları. Durulayalım. Sonra yine bıcı bıcı yaparız onlara. Tamam mı oğlum?
Bye bye.
Dur durulayalım. Getir getir suyun altına sok onları. Sok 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 bak bak bak. Yıkanıyorlar iyice. Oo. Koy onları kenara şimdi. Ördeği ver bana. Kenara koy onları. Yanına ha onun üstüne. Şimdi ördeği de yapalım bıcı bıcı. Getir buraya. Ördek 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 ördek. Yıkan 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 ördek. Oo. Şimdi onu da koy oraya. Süper kahramanın yanına.
Sonra
Sonra o zaman arkadaşlar şimdi biz buralarda oynamaya biraz daha devam edeceğiz. O yüzden e, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlara bir şey diyor musun?
diyorum.
Ne diyorsun?
Köpek.
Burada dur, vereceğim vereceğim. Vereceğim. Ha.
Sonra köpeğin içine gideceğiz.
Evet. O zaman arkadaşlara bay bay der misin Kuzeyciğim?
Bye bye. Seni çok seviyorum arkadaşlar.
Çok mu seviyorsun arkadaşları?
Evet.
Abone olsunlar mı?
Hadi bye bye. Hadi bye bye.
Örümcek adam da mı bay bay diyor?
Evet, onun adamın üstünde oyuncaklar.
Öyle mi?
Biliyor musun?
Biliyorum. Hadi arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Annenizin, babanızın, anneannenizin, babaannenizin, dedenizin sözünü dinlemeyi unutmayın. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın. İyi seyirler.